Merhaba arkadaşlar. Cumhuriyet Ailesi olarak sizlere bir video hazırladık. Bizler her gün çizdiğimiz resimleri camlara asacak, şarkılar söyleyecek, şiirler okuyacağız. Bizlere katılmaya ne dersiniz?
yirmi üç Nisan geldi. Bu yıl meclisimizin açılışının yüzüncü yılı.
yirmi üç Nisan milli birlik demek, dayanışma demek.
Bizler bu yıl evlerimizdeyiz.
Covid on dokuz ile mücadele ediyoruz.
Bizler ne büyük zorluklara göğüs geren milletin torunlarıyız.
Bu pandemi milli birliğimize, yüzüncü yıl sevincimize engel olabilir mi?
Tabii ki olamaz.
yirmi üç Nisan günü biz Cumhuriyet çocukları olarak sizlere
coşkulu bir kutlamaya davet ediyoruz.
Bayraklarla, balonlarla ve kendi yaptığımız süslerle donatalım balkonlarımızı.
Rengarenk balkonlarımız olsun. İstiklal Marşı'nı söyleyelim hep bir ağızdan.
yirmi üç Nisan şarkıları söyleyelim balkonlardan.
Şiirler okuyalım, resimler yapalım.
Biz Cumhuriyet çocuklarıyız. Mutlu olalım.
Hadi bize katılın evlerimizde ama hep birlikte bayram yapalım.